Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Arzu öğretmene geldik yüzme. Ve benim adım Destin Su.
Yüz yüzme dersi alacağız bugün değil mi babacığım? Bugün Destin'le yüzmeye geldik. Aliş'i de getirdik. Değil mi? Hadi bakalım gir, arkadaşlar seni bir görsün nasıl yüzdüğünü.
Makarnamı getirdim.
He?
Öğretmen benim makarnamı getirdi.
Makarna ile yüzeceksin. Makarnasız yüzmez misin?
Hayır.
Neden?
Hayır baba beni atma sen.
Sen kendin inebilirsin.
Atmayacağım. Hadi in bakalım kendin.
Aliş nasıl yüzüyormuş acaba?
Hayır baba ay çalmıyor.
Tamam, almadan yüz.
Yoksa.
Soğuk mu? Soğuk ol...
Baba sen de bir bakar mısın?
Olamaz ama elbisem var. Çok soğuk olmamalı.
Sen de bir bakar mısın?
Ben baktım suya gayet iyi.
Suya mı?
Hayır baba sen de bir bak.
Tamam, ben de bir bakayım. Bakıyorum. E, gayet iyi Destin su. Hiç soğuk değil.
Evet ama az Ama az
Hiç soğuk değil. Duş suyu gibi. Aldığın duş gibi. Hop da at kendini suya.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Yapabilirsin bunu. Aferin. Şimdi şu karşıya doğru bir yüzer misin?
Allah.
Neden? Korkuyor musun yoksa? Korkuyor musun? E tamam, o zaman yüzebilirsin. Annesi sen karşıya geç. Şu anneye doğru yüz bakayım be. Hadi yüz bakayım anneye doğru be.
Çok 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 çok.
Hayır hayır, alışırsın şimdi. Sok kendini suya. Evet, yüz anneye doğru. Aferin sana. Hadi gel, gel bu tarafa doğru yüz.
Çok baba.
Destin suda hareket edersen ısınırsın.
Tabii durma. Gel bana doğru yüz. Gel. Gel yüz bana doğru.
Unuttun mu yoksa sen yüzmeyi?
Unutmadım.
E hadi gel o zaman.
E göster bana nasılsa.
Aşağı geliyorum.
Hadi bakayım, gör bakayım bak. Oo.
Hadi gel. Yüz bana doğru. Yüz bana doğru. Yüz bana doğru. Bırak o kolunu. Yüz. Aferin. Çek kollarını. Çek. İleriden çek.
Unutma.
<laughs> Destin yüzmeyi mi unuttun?
Yok.
He?
<laughs> Nasıl geldi diyorsun? Kenardan tutmadık ona.
<laughs> Ne oldu? Niye çıkıyorsun? Neden çıkıyorsun? Evet, yüzebilirsin.
Paletlerle dikkatli olalım Destin. Paletlerle yürüyemeyiz. Hadi hemen gir.
Hayır anne. Bakmak yiyeceğim. Peki.
Burası sıcak.
Hadi atla. Atla. Bırak kendini suya. Karşıya doğru yüz bakalım.
Çok soğuk ama.
Hayır, soğuk falan değil. Karşıya doğru bir yüzer misin? Evet yüz. Öğretmenin görecek bak şimdi seni. Sen alabilirsin onu.
Bir bırak Aliş yüzsün biraz.
Git, aferin sana. Aferin. Git Aliş'ini al. Git Aliş'i al. Aferin. Alıyorsun. Aferin. Aferin sana. Destin uyanık gördüm seni. Uyanık gördüm seni. Tamam. Al Aliş'i de getir. Al Aliş'i de gel. Aferin. Kurtardın mı Aliş'i? Aferin sana babacığım.
Bir şey söyleyeyim. Aliş'i kurtarmana gerek yok ki Aliş yüzmeyi biliyor.
Ama içine su oldu mu? Çıkar.
Sus. <coughs> Tamam, birazdan çıkartırız. Bana bir bak, el salla bakayım. Destin, Aliş çabuk batacak. Aliş'i al gel. Aliş batmadan Aliş'i al gel çabuk. Kurtar Aliş'i. Kurtar Aliş'i. Çek kollarını ileriden. Çek, ileriden çek. Çek kollarını ileri. Ayaklarını arkaya at. Hadi getir Aliş'i. Getir Aliş'i. Aferin. Çek kollarını. Çek kollarını. Paletleri arkaya doğru uzat ki gidesin. Hızlı gidesin. Aferin sana. Kurtardı Aliş'i. Şimdi bir de benim için karşıya gidip gelir misin? Ama öyle çıkmaya kalkarsan hep yorulursun. <laughs> Ne yapıyorsun? Aliş'i mi öpüyorsun? Destin Aliş'e ne yapıyorsun öyle?
Solunum, suni solunum yapıyor. <laughs> İlk yardım yapıyor.
İlk yardım mı yaptın Aliş'e? <laughs>
Çok güzel. Bak görüyor musun? Kendini nasıl çekmeye başladı. Anlıyorsun değil mi? Son bir tane daha yapalım. Ondan sonra ayaklarımızı yapacağız. Tamam değil mi? Nefes al. Süpersin. Tut. Orada tekrar yapacağız. Anlaştık mı kuzum? Süpersin. Tamam. Evet, kollarımızı öne doğru, kollarımızı, ayaklarımızı küçük küçük dizlerimizi bükmeden sana göstermek için. Bavulumuzu bir ellerini yere fırlat.
Balerinsin. Hızlı hızlı ayak vur. Hızlı hızlı ayak vur. Süpersin Destin. Hızlı hızlı, hızlı hızlı, gıcır gıcır. İki saniye bekle. Ayaklarımızı bana ayaklarıma bakar mısın? Fizyolojiye devam ediyorum. Bak, ayaklarıma bak. Hızlı hızlı, hızlı hızlı, hızlı hızlı, hızlı hızlı ayak. Tekrar gel. Hadi bakalım. Kollarımız önde. Kollarımız önde. Çok hızlı yapmalı ayaklar. Ayaklarımız gıcır gıcır. Ve bir şeyimizi yakalar gibi ellerimizi kullanıyoruz. Ellerini ne kadar ileri uzatırsak nefes al, kapa. Yukarı, yukarı bak, yukarı bak. Evet, çok güzel. Tekrar nefes al, kapa. Yukarı bak, yukarı bak. Çok güzel. Geç.
Destin, gurur duydum seninle. Çok güzel. Aferin sana.
Biz artık aşağılara böyle yukarı, yukarı, yukarı. Süpersin. Yüz.
Başardın. Harikaydın.
Şimdi oraya kadar yine aynısını yapacağız. Orada senin eline tahta vereceğim, ayak çalışacağız. Anlaştık mı? Biz şimdi size bir sürprizimiz var babası. Kollarını uzatarak yüz. Uzatarak yüz, uzatarak. Kollarını çok uzat. Evet. Şimdi iyi bak. Nefes alıyorum. Destek. Önce beni seyret. Bak burayı tutuyorum. İyi bak. Anlaştık. Birlikte geçeceğiz. Nefes al. Sakin ol. Kolları tut. Makarnaya doğru uzat. Makarnaya doğru çok uzat. Makarnaya doğru çok uzat. Nefes al. Kapat. Çok uzat kollarını makarnaya. Çok uzat kollarını, çok uzat kollarını. Çok uzat, nefes alıyorum destek. Uzatarak kollarını. Çok güzel. Bekle.
Durma. Hey, nefes al. Aşağı. Çok güzel. Şimdi
Destin paletlerini çıkarttı. Şu an paletsiz yüzüyor.
Kollar çok uzun Destin. Ellerini öne götürürsen ancak tutabilirsin. Evet. Süpersin. Çok şimdi Hadi buraya. Dizini hızlı. Vur, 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 vur. Nasıl? Görüyor musun? Demek ki paletsiz de başarabiliyoruz. Şimdi geri dönüyorum. Tekrar. Vur baby. Vur ayaklarını. Vur ayaklarını. Hızlı hızlı. Vur, vur, hızlı hızlı. Dizlerini bükme, dizlerini bükme. Hızlı hızlı. Vur baby. Çok güzel. Vur baby. Hızlı hızlı. Dizlerini çok bükme. Dizlerini bükmeden. Dizlerini bükmeden şöyle. Tekrardan. Çok güzel Destin. Çok güzel Destin. Aferin sana. Aferin, devam et. Ve baby. Süpersin ya. Süpersin ya. Geliyor. Çok iyi gidiyor. Onlar seyrediyor seni. Ay, yukarı çıkıyorsun sen ya. Bak ben
Suyu yalıyor.
Bana bak.
Su.